O neydi öyle ya Abidin? Şok oldum Abidin ben. Hayır bir şey de söyleyemedim. Öyle kaldım.
Allah abi. Öyle böyle bir şey değildi yani.
Hele o sargıyı açınca bir su ver su.
Al iç.
Sargıyı açınca çok fena. Sonra şuraya kaldım böyle. Doğa, sen misin?
Hayır. Nazan benim adım. Siz kimsiniz?
Nazan mı?
Siz 6 ay kadar önce bir tekne kazası geçirdiniz. Öyle değil mi?
Evet. Yurt dışına kaçmak için bir balıkçı teknesine binmiştim. Tekne alabora oldu. Sonrasını hatırlamıyorum.
Rica etsem yüzünü bir parça daha görebilir miyim acaba?
Neden?
Çok hayati. Yalvarırım. Ne olur.
Korkmayacaksınız.
Estağfurullah. Öyle şey olur mu?
Hayır kardeşim, zaten mallık bende. Ben niye senin aklına uyuyorum ki? Ulan biz bu insanları gömdük. Gömdüğümüz insanları arıyoruz şu an dışarıda yer üstünde ya.
Abi yok, benim değil o. Sevtap Hanım'ım yüzünden.
Sevtap ne alaka?
Ya abi Sevtap Hanım'ım her akşam Türk dizisi izliyor evde. Ben de onunla izleye izleye şüphe eledim. Gerçekle kurgu birbirine girdi.
Abidin, yemin ediyorum seni öldürürüm. Seni öldürür gömerim. Sonra da Sevtap'la beraber ararım. Onunla da beraber ağlarım Abidin.
İnşallah bulursun abi.
Dizi...
Gerçek gibi yazıyorlar.